Tatile gidemediğim için ben işin diyorum. Hakkını verin, o da öyle birisiydi. Cristiano Ronaldo'nun Tanju Çolak'ı. Güzel. Ben Quaresma'ya
Kadınlar şeye girdi.
konuşmaları bile yanlışlıkla
Bir saniye bakın.
Tırın altına girdi ya.
kaydedebilen sanal asistanlar en kötü senaryoda tüm sırlarınızı ortaya dökerek hayatta olmayan sonuçlara yol açabilir.
Kaç para kesiyormuş burada. Taksiye 70 kesti. Bize ne kesecek? Oha, bize 370 kesiyor.
Onlar 370 kesti.
O var ya geçen
O sadece 70 yazdı.
Sen 70'i gördün sen sadece.
bir de ispiyoncu
Olur mu canım, baktım karşıdan daha 70 kesti. Taksiye bize 370 kesti.
O zaman kısa yoldan girmiştir o.
Nereden onu mu ölçüyor bu?
Köprüden geçmemiştir. Evet.
dikkatli olun.
370 lira para kesti. Bismillah. Balıkesir'e gidiyoruz. Balıkesir'e. Bak bu paraları veriyorum artık. Hiç kendim harcamıyordum. En sonunda bu sefer parayı üzerine okuyacağım artık anasını satayım. Bıktım artık gerçekten ya. Arabayı yaptır yaptır doğru düzgün kullanamıyorsun, gidiyor. Takipte kalın, beğeni yapın, hoş kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.